Barajlardaki doluluk oranları azalmaya devam ediyor. Bizler şu anda kameraman İlhan Aydın'la birlikte Terkos Barajı'ndayız. İSKİ zaten geçtiğimiz gün bir açıklama yapmıştı. Barajlardaki İstanbul'un genel oranı yüzde elli altı olarak ölçülmüştü. Haziran ayında İstanbul barajlarında genel doluluk oranı yüzde yetmişlerdeydi ama bu oran oldukça düştü. Dün bir yayın yapmıştık, yüzde elli yedi idi. Bugün de yüzde elli altıya düştü. Her geçen günde düşmeye devam ediyor bu kuraklıkta, bu sıcaklıkta. Burada yani bulunduğumuz yerde Terkos Barajı'nda Haziran ayında yüzde yetmiş beş oranında su vardı. Aradan bir ay geçti. Temmuz'da da yüzde altmış oranla düştü. Yani yüzde on bir dilimlik düşüş yaşandı. Şimdi size bir manzara göstereceğim. İşte görmüş olduğunuz bu kayalık yaklaşık bir ay önce tamamen suyla kaplıydı ve aradan bir ay geçti. Bir buçuk metrelik bir su çekildi ve o kayalıkları görmek de mümkün. Şimdi size başka bir manzara göstereceğim. O görüntü de aslında içler acısı. Kayıklar, tekneler. Yani bundan bir ay önce bunlar denizin, suyun ya da gölün üzerinde yüzüyordu ama şimdi gelin görün ki karaya oturmuş durumda. İşte görmüş olduğunuz gibi İlhan Aydın sizlere o görüntüleri aktarıyor. Sazlıklar. Bu sazlıklarda bir ay öncesine kadar su altındaydı ve şimdi kuraklıkla aslında mücadele ediyorlar diyebilirim. Şimdi size başka bir manzara göstereceğim, yeri göstereceğim. Yerin ıslaklığınızı görmek mümkün. Daha göl yeni yeni çekilmiş bir vaziyette. İşte burası bundan iki hafta önce tamamen suyla kaplıydı ve sıcaklık sadece karayı değil, aynı zamanda gölleri, denizleri, barajları da büyük oranda etkiliyor. Öyle ki suyun sıcaklığı otuz dereceyi aşınca buharlaşma oluyor ve daha sonra da sular geriye doğru çekiliyor. Sıcaklık artışının sudaki canlıların yaşamını da olumsuz etkilediğini söyleyebiliriz. Bir de İstanbul Barajı'ndaki doluluk oranları şöyle. Bunu da ifade edelim. Ömerli Barajı yüzde elli dokuz virgül elli iki, Darlık Barajı altmış altı virgül otuz üç, Elmalı Barajı yetmiş üç virgül bir, Terkos Barajı altmış virgül kırk dokuz, Alibeyköy Barajı kırk virgül doksan üç, Küçükçekmece Barajı yüzde elli dört, Sazlıdere Barajı yüzde kırk altı, Istrancalar Barajı yüzde otuz, Kazandere Barajı yüzde elli bir, Papuçdere Barajı ise yüzde elli bir virgül yetmiş sekiz olarak kayda geçti. Yani yirmi dört Temmuz'un Barajdaki doluluk oranları böyle. Tabii şöyle bir şey de var. Ağustos ve Eylül ayında da gidince kuraklık ve yağışsız bir iklim olunca da sular iyice çekilmeye devam edecek ve kuraklıkla da karşı karşıya kalacağız. Ayrıca sıcak havaların etkisiyle üç milyon yedi yüz on bin metreküp su tüketilerek tüm zamanların en yüksek günlük su tüketimi rekoru kırıldı. Son olarak da şunu da belirtelim. Gereksiz yere su kullanmayalım, israftan kaçınalım. Bizler şu anda kameraman İlhan Aydın'la birlikte Terkos Barajı'ndayız. Dediğimiz gibi yaklaşık bir ay önce yayın yaptığımız nokta sularla kaplıydı ama şu an gelin görün ki tamamen etrafa açılmış ve suyun buharlaşması, yani yüksek sıcaklık olunca su buharlaşıyor ve geriye doğru çekiliyor diyelim ve bu noktadan sözü yeniden haberin merkezine bırakalım.